Merhaba, bugün arkadaşım Melisa ile birlikteyiz. Melisa Taylan. Hoş geldin öncelikle.
Hoş buldum.
<laughs> Bu güzel şapkaların tasarımcısı ve işte markanın kurucularından biri Melisa. İzmir'de yeni kurulmuş bir marka. Daha Şubat ayından beri satışa çıktı bu ürünler. Ve erkek arkadaşım Amaç'la birlikte böyle bir girişim oluştu.
Hı hı.
Adı da MizeStreetWear.
Evet.
Öncelikle girişimcilikle ilgili benim de çok merak ettiğim şeyler var. Onları da soracağım. Ama bir sen kendini tanıt. Bir de Amaç'tan biraz bahsedelim. Bugün yanımızda değil ama ve nasıl oluştu bu marka kurma?
Tamam. Hı hı. 23 yaşındayım. Yaşar Üniversitesi'nde film tasarım okudum. Aslında benim tasarıma olan ilgim şöyle başladı. Ben Amerikan futbolu oynuyordum ve orada forma ihtiyacımız vardı. Formaları tasarlamaya başladım. Sonra sosyal medyası bana devredildi. Sonra içinde böyle tasarım yapmayla ilgili bir şey vardı. Bu sadece modada değil, aynı zamanda grafik olarak ve sosyal medyada. Ve bu takım benim yan dal yapmama da bir ön ayak oldu. O yüzden yan dal yaptım. Ama bu süreçte hep böyle giyime önem veriyordum. Hani önem vermekten kastım kendimi böyle değişik ifade etmeyi seviyordum. İfade ettiğim güzel bir biçimde. Ve ileride hep şey diyordum. Hani yüksek lisans yaparım, kariyer yaparım. Ama bunun hep sonunda diyordum ki ben bir kendi markamı kurmak istiyorum diyordum. Bu konuda da Amaç bana yardımcı oldu. Onu da kısaca bahsedeyim. Amaç 25 yaşında İtalya'da okudu.
Evet.
Ama küçüklüğünden beri babasından, hatta dedesinden kalan bir iş yeri vardı. Onlar da daha çok özel günler için abiye kıyafetleriyle üretimini ve satımını yapıyorlar. Hem yurt dışında hem de burada. Amaç da küçüklüğünden beri hep babasıyla çalışıyor. Bu konuda çok ilgiliydi. Hani abiye kısmıyla çok fazla ilgisi yoktu ama bu tekstil sektöründe çok deneyimli küçük yaşından beri. Ve biz ilk tanıştığımızda ben hep kendimden bahsettiğimde bana yardım ederek başladı aslında. Sonra kendisi zaten ileride böyle bir şey yapmak istiyordu. Çünkü giyim tarzımızdan olsun çok benziyorduk ve birbirimize yardım eden iki kişiyken bir anda birlikte bir marka üretmeye başladık, bir kurmaya başladık. Aslında öyle ilerledi.
Çok benzeyen iki <laughs> insansınız ve bir araya gelmişsiniz. Çok güzel bir uyum bence.
Hı hı.
Hani tip olarak bile bence çok benziyorsunuz ve tarz olarak da.
Evet, dış görünüşün dışında hani aynı anda aynı şeyi düşünmemiz, söylememiz acayip benziyoruz cidden. O konuda çok şanslıyız yani.
Bir marka kurmak birçok kişinin de hayali aslında. Yani benim de aklımdan çok geçmiş bir şey ve tamamen merakla da soruyorum.
Hı hı.
Yani nasıl bir süreç? Çok zorlu mu? Beklediğinizden daha mı zor geçti? Daha mı kolay?
Benim için mesela bu zamana kadar bu işe başlamamamın en büyük sebebi bunun çok zor ve altından kalkamayacağımı düşünüyordum aslında. Amaç bana bunun o kadar zor olmadığını gösteren bir taraf oldu. Çünkü daha çok deneyimliydi. Tabii ki de bizi zorlayan dönemler oldu. İşte sosyal medyasını kurduk. Ama onun işte alışverişe açılması gerekiyor.
Web sitesi kuruyorsun, onaylanması, bunlar zor süreçler ama aslında keyifli süreçler. Çünkü artık tasarım alanını bir nevi bir şekilde tamamlayıp bunu insanlara açma kısmına geçiyorsun. Birazcık zorluyor, geriyor ama bence o kadar da korkulacak veya zor gösterilecek bir şey değil yani. Çünkü artık internet devrinde yaşıyoruz. Herkes her şeye farkında, biliyor. İnternetten her şeyi öğrenebiliyoruz.
Evet.
Birazcık araştırıp cidden içinizde bir istek, bir azim varsa çok rahat üstesinden gelebileceğimiz bir durum bence.
Bence isim bulma kısmı çok zor yani genel olarak bir marka kurarken bilmiyorum. Benim en takıldığım noktalardan bir isimdir, logodur, işte kurumsal kimliğini oluşturma kısmı hem çok eğlenceli hem de ama böyle baştan iyi bir belirlemen lazım ki sanki hani sonra da pişman olma gibi. Mize ismi nereden geldi?
Güzel bir soru. <laughs> Şöyle bir şey yaşadık. Ben ilk bu fikrimden amaçla bahsettiğimde ismin daha çok böyle Türkçe ve çok yaygın bir kelime olmasını istiyordum. Mesela pardon gibi, aynen gibi falan gibi. Çünkü hani devamlı akılda ve birazcık daha reklam kısmına baktığımda bunlarla güzel içerikler üretebileceğimi düşünüyordum. Mesela buna cevap aynen getiriyordu Melih mesela. Ben diyorum bak aynen diyorsun. Hani hep böyle güzel bir şey geçiyordu. Amaç'a da bu fikrimi bahsettiğimde ertesi sabah Amaç <laughs> tabii ki bunu resmi bir yerde araştırmış ve hepsinin alındığını görmüştü. O süreçte artık o kadar heyecanlıydım ki bir şey üretmek istiyorum ve isim kısmı beni çok zorluyor. Çünkü aslında isim de bir logonun ve bir tasarımın parçasıydı. Ve bu konuda birazcık daha hızlanmam gerekiyordu ama öyle değiştirebileceğim bir şey de olmadığı için hani böyle modumun düştü. Mesela bence bu bir web sitesi kurmak veya bunu resmileşmekten daha zor bir kısım. Çünkü o seni ifade eden bir şeydi. Biz daha çok ilerideki ürünlerimizde de kişiselleştirmekten böyle değişik şeyler yapmak istiyoruz. Mesela bir çantayı 4 veya 5 farklı şekilde takabileceğimiz, daha böyle kişiselleştirebileceğimiz bir olay olacak. Yani şapkanın rengine, içine sizin karar verebileceğiniz açık bir tasarım yapmak istiyoruz. Bu yüzden de Customize'dan ilerledik aslında. Onun son 4 harfinden oluşuyor. Mize çıktı. Akılda da kalıcıydı. Hani grafik olarak da benim hoşuma gitti. Nasıl bunu yansıtabilirim? Beğendik. Öyle ilerledik. Aslında onun üzerine çok da yoğunlaşıp hani şey yapmadık. Amaç Mize mi olsun dedi. Ben de güzel olur dedim ve üzerine çalışmaya başladık.
Evet, genelde zaten bu bence hep çok düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor.
Evet.
Sonra hiç beklenmedik bir anda.
O bir bataklığa giriyorsun ve ondan çıkamıyorsun yani.
Evet, aynen. Bence de güzel bir isim bu arada. Peki Customize dedin. Şu ana kadar yaptığınız ürünler şapkalar üstüneydi. Ama bu bir şapka markası değil.
Değil.
Bu bir tasarım markası aslında.
İsminde de olduğu gibi bir sokak giyim markası yapmak istiyoruz aslında. Hani Zara gibi markalar, Bershka gibi markalar hani çok yaygın ve bizi bir nevi birazcık kısıtlayan markalar. Hani şu anda bir tasarım yaparken veya bir fikir araştırırken bile Pinterest'e giriyoruz biraz daha evrensel olarak bakıp görmek için. Ve orada da belki beğendiğimiz bir kıyafet var ve bir şapka var ama onun gerçeğini inanın burada bulamıyoruz. Çünkü beğenilen bir şeye dikte edip tüm markalar farklı renklerine ve farklı kumaş tarzlarında yapıyorlar. Bizi bence birazcık özgürlüğümüzü kısıtlıyorlar. O yüzden de biz birazcık daha ufkumuzu açmaya çalışıyoruz. Evet, şu an sadece şapkayla başladık çünkü yeni bir markayız.
Bunun maddi bir kısmı da var. Ama bizim ilerideki amacımız cidden unique ama ve güzel, hani herkesin aradığı aslında ama aa çok güzel, ben bunu gördüm ama nerede diyebileceği şeyler. Hani aa ben bunu biliyorum, bu şu markanın bu markanın deyip hani bulabilecekleri şeyler değil, daha böyle unique şeyler yapmak istiyoruz. Yani kişiselleştirip insanların kendilerini tarzıyla ve giyimiyle yansıtabileceği şeyler yapmak istiyoruz.
Evet.
Sadece küçük bir adım. İleride daha farklı şeylerle de geleceğiz.
Çok güzel bir sosyal medyanız var, yani öyle mi denir?
Teşekkür ederim.
Instagram <laughs> hesabınız çok güzel. Hem görseller, renkler çok farklı bence birçok diğer markaya göre. Ve internet siteniz de bence çok güzel. Bunları kim yaptı? Nereden esinlendiniz? Onun hikayesini.
Şöyle, aslında yeni markalarda ya da böyle yeni başlayan markalarda çok büyük ekipler olmuyor. Biz de ikimiz güçlerimizi birleştirip aslında dev bir ekip gibi davrandık. Yani iş bölümü yapmak zorundaydık. İlk masaya oturduğumuzda da hani herkes her şeyde söz sahibi olursa bir sıkıntı çıkabileceğini düşündük ve birazcık böyle keskin bir hat çizdik ilk başında. Ben daha çok sosyal medya, web sitesinin tasarımlarına bakıyordum. Aynı zamanda üretimde bu arada hani o hiçbir şekilde net bir çizgi yok. İkimiz de aynı yorumları yapıp hani ikimiz tasarlıyoruz. Onda %50-50'yiz. Ama tasarım kısmında sosyal medyada Amaç bana çok güveniyordu ve destekliyordu.
Hı hı.
Hiç de karışmadı aslında. Ben ondan tabii ki fikir alıyorum veya o yurt dışında araştırdığım markalara bana gösterip bana ilham olmasını sağlıyor. Ama işte daha çok aslında müşterilerle olan iletişimi, kargoları ve işte stok kontrolünü aslında en zor, bana göre en zor olan kısmı yapıyor. Ama ben Amaç'a sorduğumda diyor ki bence sen çok zor bir şey yapıyorsun. Bu konuda birbirimizi destekleyip hani iyi anlaşabildiğimiz için zaten çok mutluyum ve hiçbir sıkıntımız olmuyor. Ama böyle şu anda web sitesinin tasarımı ve sosyal medyayı ben yapıyorum diyebilirim yani.
Evet.
<laughs>
Özellikle ilk başta bir kolajla başladı ya. Müthiş bir çalışma.
O da bu arada şöyle oldu. Diyorum ki web sitesine bir farklı bir şey olmalı. Hani dikkat çekici. Hani bizim daha farklı bir yol izleyeceğimizi görmeleri için ve boş bir sayfa açtım Photoshop'ta. Sadece bakıyorum. Sonra gözümü kapatıp hani gördüğüm imgeleri bir şekilde internetten bularak bir kolaj ortaya çıktı ve inan planlanmış hiçbir şey değildi. Hani Amaç da yanında başka işlerle uğraşıyor. Baktıkça bir şeyler değişiyor ediyor. Hani bir anda çıktı ve ben şey diyorum. Tüm yaratıcılığımı belki burada kullandım ve belki <laughs> ileride hiçbir şey yapamayacağım diye korktuğum bir dönem bile olmuştu.
Evet.
Bizim çok işimize sinmişti.
Çok güzeldi.
Teşekkür ederim.
Çok bayıldım. Peki iki kişi bir şirket kurmak ya da bir işe girmek, bir çift olarak işe girmek, hani sence zorlukları, kolaylıkları neler? Nasıl bir ekipsiniz siz?
Şöyle, önce kendi düşüncemi söyleyeyim. Böyle hani hiç kafamda böyle bir plan yoktu. Hani bir erkek arkadaşımla bir işe gireyim veya bir ortakla gireyim yoktu aslında bunun erkek arkadaş olmaktansa hani. Ama Amaç bana çok güzel destek oldu.
Hı hı.
Ben Amaç'a artı ve eksilerimizi birleştirip o eksileri üst üste getirip artı yaptık bence.
Ve birlikte çok güzel, yani birbirimize çok güveniyoruz bu iş konusunda. Hani ilişkimizi çok ayrı tutabiliyoruz. Hani bazen zorlanıyoruz ama zorlandığımızı fark edip bunun üzerine de konuşuyoruz. Hani onun farkında olmamız zaten bize hani çok büyük bir artısı var. Etraftan söylenen yorumlar oluyor veya söylenmese hissettiğim bir gerginlik oluyor. İnsanlar eleştirmeyi seviyor. Ama biz zaten amaçla sevgili olmanın yanında çok yakın arkadaşız, çok iyi anlaşıyoruz ve bunun bir iş olduğunu, ikimizin de kariyer hedefinin bu olduğunu bildiğimiz için bu bizim için ayrı bir şey. Hani bunu asla hani aramızdaki ilişkiyle kıyaslamıyoruz ama tabii ki de dışarıdan böyle çok fazla yorum oluyor ama biz amaçla kendimizi biliyoruz. Yaptığımız şeyin değerini biliyoruz. O yüzden de hiçbir sıkıntı olmuyor bizim için. Yani zorlukları var tabii ki de. Ama bu zorluklar aşılmayacak şeyler değil. Yani ben amaçla bu zorluğu yaşamayı diğer insanlarla yaşamaktan daha çok tercih ederim yani.
Evet, kesin.
Çünkü beni çok iyi anlıyor. Umarım ben de onu anlıyorumdur. Anlıyorum ama. <laughs>
<laughs> Peki gelecek planınız nedir? Yani şu an şapkayla başladınız. Yakında gelecek bir ürün var mı?
Yakında tişörtlerimiz geliyor. Başka şapkalarımız gelecek. Onları şimdi söylemeyeyim. Onun dışında tabii ki kışa çok farklı şeyler düşünüyoruz.
Tamam.
Çantalarımız var. İşte daha böyle giyim üzerinde sweatshirt ya da hoodie tarzında takımlar olabilir. Bir şeyler düşünüyoruz.
Sürdürülebilir modaya yönelik bir çalışma yapıyorsunuz. Aslında sürdürülebilir moda nedirle ilgili böyle bence çok konuştun ama sen hani ne düşünüyorsun?
Yani havlu şapka ile ilgili tabii ki de gönül ister hani her şey sürdürülebilir olsun ama maalesef öyle bir dönemde yaşamıyoruz.
Evet.
Biz de elimizden gelen kısmıyla yani havlu şapkayla bunu devam ettiriyoruz. Yeniden bir üretime girmesindense, yeni bir şey yapılmasındansa olan bir şeyi deforme edip aslında kullanım alanını değiştiriyoruz. Bu konuda havlu şapkayla adım attık ama bunu ileride çok daha değişik farklı bir şekilde yapmak istiyoruz. Onun için de çalışıyoruz.
Sosyal medyanın yanı sıra çekimleriniz de çok güzeldi bence. Öncelikle çalıştığınız fotoğrafçıları da <laughs> soracağım. <laughs> Benim de arkadaşım biri ama sonra başkalarıyla da çalıştınız sanırım. Baktığınızda mutlaka görürsünüz. Amaçla birlikte fotoğraflarınız var zaten. Ve müthiş bir uyum ve hani ikinizin model olması da bence çok güzel bir mantık. Bu bir markalaşma sürecinde de bunu böyle devam ettirecek misiniz? Başka mankenler kullanacak mısınız? Nasıl gidecek?
Bunda aslında hep gidip geliyoruz ama bu süreçte en azından biz markayı birlikte kurduk, birlikte ürettik, işte kumaş alımını her şeyi birlikte yapıyoruz. Fotoğraf çekiminde de hep birlikteydik ve dedik ki neden bu kısımda da şu anda biz olmayalım? Ve denemek istedik. En azından belki daha değişik bir, dediğin gibi bir strateji de gibi de görülebilir. Şöyle hani ileride konseptler değiştikçe, çünkü moda devam değişen bir şey. Hani kullanacağımız aksesuarlar ve yapacağımız ürünler değiştikçe hani bizim fikrimiz de değişebilir. Çünkü ben sabit kalan şeyleri çok fazla sevmiyorum. Birazcık daha dinamik olmalı. O yüzden şu an söyleyeceğim belki seninle bir yıl sonra çektiğimiz videoyla örtüşmeyebilir bu konuda en azından.
Evet.
Hani biz de ayak uyduracağız ama kendi yorumumuzu katarak buna.
Muhakkak farklı bir şey yapacağız ama hani şu anlık amaç ikimiziz çekim kısmında. Hani ön planda. Çekim konusunda da Melih biliyorsun zaten. <laughs> Hani bu zamana kadar hep benimle çalıştı.
Evet.
Ben de ona yardım ettim işlerinde. Ama cidden bana çok destek oldu. Beni hep rahatlatıyor çünkü onun gözünde ne gördüğünü ben biliyorum. O anda beni neden motivasyonumun düştüğünü veya neyin yanlış olduğunu hissediyor ve bana çok yardımcı oluyor. Ve zaten işlerinden de çok memnun kalıyorum. Son çekimde İstanbul'da olduğu için Alper'le de çalıştım. Alper'i de çok seviyorum. Daha önceden çok çalışmıştık. O da aynı şekilde hani ikisi de benim çok yakın arkadaşım olduğu için hani öyle bir iş arkadaşı olarak maalesef göremiyorum. Görebileceğimi de sanmıyorum ikisini de. O yüzden onlara çok teşekkür ederim diyorum.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bu arada %100 aslında İzmir markası gibi bir şey.
Evet.
Üretim de İzmir'de yapılıyor sanırım.
Evet. Her şey İzmir'de yapılıyor.
Her şey İzmir'de yapılıyor. Öncelikle ürünler üretildi, işte sonra çekimler yapıldı, sosyal medya postları oluşturdu vesaire.
Hı hı.
Pazarlama aşamasında Instagram'dan sırf yürümediniz tabii ki de. Influencerlarla çalıştınız, Trendyol'a da ürünlerinizi koydunuz, belli tasarım markalarıyla da birliktelik kurdunuz sanırım.
Hı hı.
Nasıl geçti o süreç?
Şöyle aslında bu benim için çok uzak gördüğüm bir süreçti. Ama bir şeyleri doğru ve güzel yaptıkça zaten insanlar sizi bir şekilde buluyor. Influencer'larda ben zaten hani sosyal medyadan önceden yönettiğim için farklı markalarda çoğu influencer'ı takip ediyordum yakından ve kendime yakın hissettim veya markamı güzel yansıtabilecek, hani cidden yolda görüp bunu alıp takabilecek kişilerle görüştüm. Ve görüştüğüm, çalıştığım herkes çok tatlıydı. Yani hiçbir şekilde bir sıkıntı yaşamadım. Bizim markamızı çok güzel desteklediler öncelikle. Onların da tabii ki de etkisi var ama sosyal medyamızın, web sitemizin işte birazcık dikkat çekmesiyle birlikte farklı yerlerden de biz geri dönüşler aldık. Trendyol'la bir çalışmaya başladık. Sonra Hipikon'la iletişim geçildi. Bunlar güzel adımlar. Aslında bir yandan böyle geçmişe baktığımızda ne kadar çok şey yapmışız diyoruz. Hani bazen böyle modumuz düşüyor ama ondan sonra hani geçmişe dönüp yaptığımız adımları görünce birazcık da mutlu oluyoruz. Sosyal medyanın ve cidden ürünlerin, fotoğraf çekimlerinin yaratıcı demek istemiyorum. Hani böyle çok egoist gibi ama hani farklı ve dikkat çekici olması bence. Bir de artık herkes telefon kullanıyor. Keşfete düşen şeyler, kaydedilme sayıları çok fazla istatistik var bunların ön plana çıkabileceği. Onlar sayesinde birazcık daha böyle görülebilir olduk. Ekstra açıkçası dışarıdan benim hani sosyal medyanın uzman arkadaşlarım şuraya şöyle reklam yap, işte böyle bir para yatırman lazım üretim kadar diyorlar. Ama tüm samimiyetimle söylüyorum, biz reklam hiç yapmadık. Çok fazla şey söylenecek. Benim çok arkadaşım bu işe girme, A kişisi girdi, B kişisi çıktı, çıkamadı, C kişisi denedi olmadı. Çok fazla yorum aldım. Özellikle insanlar olumsuz yorum yapmayı ders veriyor gibi gördükçe insan motivasyonu düşürüyor. Ama hani diyorlar ya suya denize girince alışıyorsun diye. Cidden o kadar zor olmadığını fark ediyorsunuz. Hani o Söylenen şeyler belki sizin yapmanızı birazcık geciktirecek, belki yapmamanıza sebep olacak ama bence hiçbir şekilde kulaklarınızı kapatın, kendinize güveniyorsanız, farklı bir şey yapabileceğinizi düşünüyorsanız bir çizik veya bir değişik bir renk atışı bile, bir fırça bile çok fazla değiştiriyor. Sizin yeteneğinizi görüp ya da sizin markanızı beğenecek çok fazla insan var. Sizi tanımadan sizi destekleyecek çok fazla insan var. Hatta bunu söylerken tüylerim de diken, diken diken oluyor. Çünkü hiç tanımadığınız bir insan. Yani ben şu an ilk alan insanların isimlerini bile hatırlıyorum. Çünkü bir şekilde bana destek oluyor. Çevremden almadığım desteği bile onlar veriyor ve bu insanı cidden çok mutlu ediyor. Hani satış veya kâr amaçlı demiyorum. Tamamen bizim doğru yolda olduğumuzu hissettiren insanları görmek çok mutlu ediyor.
Evet. Bu arada Melisa'nın ismini de benden çok duymuş olabilirsiniz. <laughs> Başka videomu izlediyseniz. Bana en büyük desteği veren kişilerden biri sen ve Melih'tiniz baştan beri. Yani bu YouTube'a girme işi de yani herhangi bir girişimde aslında yeni bir yola çıktığınızda aman takılırsın, düşersin, yani çok fazla insan oluyor.
Evet.
Hani şey gibi düşünüyor aslında, biz onu korumaya çalışıyoruz. Yani iyi niyetle yapılan bir şey yorum belki ama gerçekten hani motive kırıcı da oluyor.
Evet.
Yani ve gerek de yok açıkçası. Ne kadar destek hani çevrenizdeki insanlar.
Yani bir yolda normal koşarken birisi önünde taş var, önünde çukuru var, önünde işte dal parçası var, şuradan işte geyik çıkabilir dedikçe bu yorumları yaptıkça sizin oradaki koşma hızınız azalacak. Belki de geri döneceksiniz. Bence hiçbir şekilde süzgeçten de geçirebilirsiniz ama bence insanların kendisine güvenmesi gerekiyor. Çünkü artık şöyle bir avantajımız var. Sosyal medya ve internet devrindeyiz. Hani ben artık çoğu alışverişimi internet üzerinden yapıyorum. Bir mağazaya gitmek bu pandemi sürecinde de bence bu insanları arttırdı. Hani ben neden yapmayayım insanlar sormalı ya da ben neden yapmalıyım da sormalı bu arada.
Evet.
Bu ikisine sormalı. Kendilerine objektif olmalılar. Zorluklar tabii ki de var. Hani işte kargoyla anlaşmanız gerekiyor. Ya bunları söyleyip de o yoldaki şeyleri söylemek istemiyorum ama ya yatağa yattığınızda veya işte yatmadan önce bir Instagram'da dolaştığınızda aldığınız yorumları veya beğenilmeleri bile görmek.
Evet, evet.
Ya bilmiyorum, bu tarz şeyleri görmek mutlu ediyor beni. Hani o tüm zorlukları unutturuyor veya en baştan sonuçta kendi işinizi yapıyorsunuz. Kendi işinizin patronusunuz. Tasarımcılar beni bilecekleri revize yok. <laughs> Revizeyi sadece siz verebiliyorsunuz ve bu çok büyük bir özgürlük ve bu şapka tamamen benim tasarımımı yansıtan, benim zevkimi yansıtan bir ürün ve bu benim zevkime yakın olan tüm insanlara hitap ediyor ve ben onlarla iletişime geçiyorum sosyal medya dışında.
Evet.
Yani tanışıp etmeden bir şekilde bunu takarak bir bağımız oluyor. Benim için çok daha önemli. Ne kadar zorluk yaşarsam yaşayayım, bunu hiçbir şekilde bırakmayı planlamıyorum.
Ağzına sağlık. <laughs> Yani çok güzel.
<laughs> Teşekkür ederim.
Gaza geldim. Benim de var böyle bir fikrim. Melisa'yla konuştukça gerçekten düşünüyorum.
Hep konuşuyoruz bunu, böyle yardımcı olmaya çalışıyorum ama
Evet, evet. Aynen. Ben tam zamanlı işe girdim ama. Ama bu da bahane <laughs> değil. Çünkü amaç bu arada aynı anda yürütüyor.
evet değil. Ben de mesela şu an tam zamanlı iş arıyorum.
Evet. Ama yapılır.
İstiyorum yani. Yapılır bir şekilde.
Evet. O da yapılır yani.
Evet.
İyi ki geldin.
Beni davet ettiğin için ben teşekkür ederim.
Evet. Nasıl kapatayım?
<laughs>
<laughs>
Sen ben kapatayım mı?
3, 2, 1. Evet. Aynen.
Tamam, bu sefer ben kapatıyorum arkadaşlar.
<laughs>
Haftaya pazar günü yepyeni ve süper bir videosuyla Beste Kanter'in sitesinde bekliyoruz sizi. Hoşça kal Beste. <laughs> Evet.
Gerçekten <laughs> böyle mi kapatacağız? Hoşça kalın.
Bir dakika, bir dakika dur, kapatmıyoruz.
Eyvah.
Kanalına Beste'nin şuradan mı abone oluyor?
Hiç öğrenmedim onu.
Şu dört köşeden bir tanesinde kesin abone ol <laughs> zil tuşu vardır. Onları da şey yapıp bir de beğenirseniz, isterseniz yorum da atabilirsiniz. Çok seviniriz.
Ben bunu hiç yapmamıştım.
Ben yaptım. Bunun artık bu YouTube kanalında yapılması gerekiyor. İster koyar ister koymaz yapmış olayım. <laughs> Top 10'a bırakıyorum.
<laughs> Koyayım mı? Sen utanmıyorsun.
Koyabilirsin.
Tamam. <laughs> Koydum gitti.
<laughs> Tamam.
<laughs> Teşekkür ederim tekrar.
Rica ederim.
Çok güzel konuştun. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.